Merhaba arkadaşlar. Bugün aklıma geldi, bir tatlı almıştım. Kızartma kadayıf. Şöyle. Bir de şurada bir yuvarlak var bakın. Bu yuvarlağın kutusu da bu. Bunun e, dört beş tane kalmıştı. iki üç gün önce yaptım. Onu da dizdim buraya. Yalnız bu tepsinin altına ben bir değişiklik yaptım. Şu Ülker Petibör var. Petibör'ün bir paketini komple şunun altına, şöyle tepsinin altına döşedim. Üstüne de şu kadayıftan koydum. Bir de bahsettiğim gibi şu yuvarlağından koydum. Ondan sonra ee, geçen yaptığımda şerbeti sıcak kaynar kaynar döktüm. E, şu yuvarlak tekti. Püsküvitsüz falan. Ee, o şey oldu. İçi hamur oldu. Meğer orta ılıklıkta dökülecekmiş. Beceremedik ama yedik, ziyan etmedik. Ondan sonra şimdi akıllandım. Fakat bu sefer sütle yapacağım. Kaynar sütüm de burada. Ee, bu süt böyle şeyli şeyli duruyor. Çünkü içine e, cevizin tozu vardı. Onu da attım. Kaynar kaynar. Ama dökmeyeceğim. Soğutacağım. Ondan sonra evde e, akide şekerim vardı benim bir paket. Buyurun duruyor. E, çok sigara içtiğim için ben şekerle tatlıyla pek işim yok benim. Bir de böyle şekerimiz var bizim renkli. Ondan sonra aklıma bunlar geldi. Dedim niye dolapta duruyorlar? Onları şu bıçak marifetiyle e, şu akide şekerini, ondan sonra şu şekeri bunun üstüne bakın şöyle ufak ufak böyle minik minik böyle böyle ondan sonra güzelce kestim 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 bakın şu da akidenin parçası. Ondan sonra güzelce döşedim. E, hala da yapacağım. Ondan sonra o da tatlı ya. Ondan sonra püsküvitten kalanlar oldu. Birkaç da üstüne tekrar koydum. Sonra aklıma ceviz geldi. Şöyle yarım avuçtan biraz fazla ceviz dövdüm dibekte. Ondan sonra serpiştirdim üstüne. Ceviz taneleri de var içinde. Ondan sonra bir de bunların tozu oluyor dibinde. Bakın şu kalanlar oluyor şunlar. Bunları da aralara serpiştirdim. Ondan sonra bakalım ortaya ne çıkacak. Ha pardon. Hindistan cevizimiz de var. Bakın e, lokumun dibindeydi. Bu da ziyan olmasın diye. Ondan sonra geçen hafta almıştım. Ondan sonra lokumumuz da burada. Ondan sonra bu lokumun e, Hindistan cevizinden de serpeledim üstüne beyaz beyaz. Ondan sonra şimdi bu sütümüz e, kaynak olduğu için dökmeyeceğim. Tekrar soğuduğu zaman orta ılıklıkta böyle gezdireceğim. Bakalım ortaya ne çıkacak. İnanıyorum ki güzel bir şey olur herhalde. E, süt pek önermiyorlar ama ben sütlü yapacağım, canım istedi. E, sizlere de tavsiye ederim diyeceğim ama yani bu kadar malzemeyi bir araya getirebilecek misiniz yani? O da var. Bunlar benim eldeki malzemeler.
Ee, bir bunu aldım işte. Bir de diğer kızarmış kadayıfı almıştım. İkisini birleştirdim. Olay bundan ibaret. İnşallah güzel bir şey olur. Kalın sağlıcakla.